Rapunzel Masalı. Bir zamanlar uzak ülkelerin birinde bir karı koca yaşarmış. Bu karı kocanın çocukları yokmuş ama bir kız çocuğu sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Aradan çok uzun bir zaman geçmemiş ki kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün pencereden komşu evin bahçesinde ekili olan sebzelere ve çiçeklere bakarken gözleri marullara takılmış. O anda adeta büyülenmişçesine o marulları yemekten başka bir şey düşünemez olmuş. Şu evin bahçesindeki marullardan yemezsem ölürüm diye düşünen kadın yemeden içmeden kesilerek zayıfladıkça zayıflamış. Karısında son günlerde değişiklik olduğunu gören adam, karısının canının o marulları yemeyi istediğini öğrenince, "Merak etme karıcığım, sana o marullardan getireceğim" demiş. Karısı da, "Ama bu çok tehlikeli olur biliyorsun. O ev çok güçlü bir cadıya aitmiş. Bahçesi de duvarlarla çevrili, kimsenin girmeye cesaret edemediği bir bahçeymiş" demiş. Ama adam o marulları eşine getirmeye kararlıymış. Ertesi gün akşam saatlerinde tüm cesaretini toplayan adam yandaki evin bahçe duvarına tırmanarak bahçeye girmiş ve biraz marul yaprağı kopartarak eve getirmiş. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş ve biraz olsun kendine gelmiş. Ama o kadar marul ona yetmemiş. Kocası ertesi günü akşam çaresizce tekrar bahçeye girmiş. Tam da marul yapraklarını koparacakken cadıya yakalanmış. Cadı, "Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret edersin? Bunun için benden izin alabilirdin" demiş. Adam çok korkmuş bir halde, "Karım hamile ve canı sizin bahçenizdeki marullardan yemek istedi. Herkes sizden çok korkuyordu. Ben de o yüzden izin vermeyeceğinizi düşündüm. Lütfen beni affedin" demiş. Cadı, "Affetmek mi? Bunun cezasını çekeceksin" deyince adamcağız, "Karım o marullardan yemezse hastalanıp belki de ölecek. Belki de karnındaki bebeğimizi kaybedeceğiz" demiş. Cadı, hmm, o zaman seninle bir anlaşma yapalım. İstediğin kadar marul alabilirsin ama bir şartım var. Bebeğiniz doğduğunda onu bana vereceksiniz" demiş.
Kadının çaresiz kocası bu şartı kabul etmese başına gelecekleri biliyormuş. Nasıl olsa bir yolunu bulurum, doğacak çocuğumu ona vermem diye düşünerek cadının isteğini kabul etmiş. Aradan birkaç ay gibi bir süre geçtikten sonra ailenin güzel mi güzel bir kız bebekleri olmuş. Onun adını da Rapunzel koymuşlar. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra adamın çocuğu getirmediğini gören cadı hemen onların evine giderek Rapunzel'i aileden zorla almış. Çaresiz kalan aile korkudan ne yapacaklarını bilememiş. Cadı Rapunzel'i bir ormanın ortasında yüksek bir kuleye yerleştirerek ona çok iyi bakmış. Rapunzel on sekiz yaşına gelince dünyalar güzeli, sapsarı saçları olan bir kız olmuş. Ve Rapunzel'in bulunduğu bu kulenin de hiç merdiveni yokmuş. Sadece tepesinde küçük bir penceresi varmış. İşte bu yüzden cadı kuleye her gittiğinde aşağıdan seslenirmiş. Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim dermiş. Rapunzel de uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır. Cadı onun saçlarına tutuna tutuna kuleye tırmanırmış. Günlerden bir gün avlanmak için ormanda dolaşan bir prens şarkı söyleyen Rapunzel'in sesini duymuş. Ne kadar da güzel bir ses bu diye düşünerek hemen atını sesin geldiği yöne doğru sürmüş. Rapunzel'in yaşadığı kulenin önüne varınca kuleye tırmanmak için etrafına bakınmış. Ne merdiven ne de başka bir şey varmış. O güzel sesin büyüsüne kapılan prens her gün kulenin altına gelip yukarı çıkmak için çareler düşünmeye başlamış. Bir akşam yine kuleye yaklaşırken uzaktan kulenin altında bekleyen cadıyı fark etmiş. Cadı, "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim" deyince kız altın sarısı saçlarını aşağıya uzatmış ve cadı yukarı tırmanmış. Bunu gören prens ertesi gün hava kararırken kulenin altına giderek etrafa bakınmış. Kimse olmadığından emin olduktan sonra sesini değiştirerek "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim" demiş.
Kız saçlarını aşağı bırakmış, o saçlara tutunan prens kuleye çıkmış. Güzel kız karşısında ilk kez annesi sandığı cadıdan başka bir insan görünce önce biraz korkmuş, sonra da prense "Sen benim annem değilsin, neden geldin ki buraya?" demiş. Prens de "Benden korkmanız için hiçbir neden yok. Şarkı söylediğinizi duydum ve sesinize aşık oldum. Sesin sahibini görmek istedim" demiş. Prensin sözleri Rapunzel'in çok hoşuna gitmiş. O andan itibaren artık ondan korkmuyormuş. O günden sonra prens her gün kuleye çıkıyor, Rapunzel'i hiç yalnız bırakmıyormuş. Bir gün aşık olduğu altın saçlı kıza evlenme teklif etmeye karar vermiş. Prens, "Benimle evlenir misiniz?" demiş. Rapunzel utanarak da olsa yakışıklı prensin teklifini kabul etmiş. Ancak o yüksek kuleden nasıl aşağı ineceklerini bilmiyorlarmış. O anda prensin aklına parlak bir fikir gelmiş. Her kuleye gelişinde yanında bir miktar kalın ip parçası getirmeye başlamış. Rapunzel de o ip parçalarını birbirine ekleyerek bir merdiven yapıyormuş. Ama bir gün annesi sandığı cadı kuleye çıktığında Rapunzel dalgın bir şekilde "Anne, prens senden daha hızlı tırmanıyor. Sen çok yavaş tırmanıyorsun" demiş. Ve onu dedikten sonra da cadı "Hangi prens, hangi prens?" diye sormuş. Sonra da olanların farkına vararak ona bağırmaya başlamış. "Beni nasıl da aldattın? Oysa ben seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyordum" diyen cadı öfkesini alamamış ve makasla Rapunzel'in o güzelim altın sarısı saçlarını kesivermiş. Sonrasında da Rapunzel'i ceza olarak çok uzaklardaki bir çöle göndermiş. O gece cadı prensin gelmesini beklemiş. Prens geldiğinde "Ben geldim, uzat o altın sarısı saçlarını" dediğinde cadı Rapunzel'in kestiği saç örgüsünü uzatmış aşağıya. Prens başına geleceklerden habersiz bir şekilde yukarı tırmanmış. Kuleye çıkınca cadıyla karşılaşan prens sevdiği kızın başına kötü bir şeyler geldiğini hemen anlamış. Cadı onun üstüne doğru yürüyünce Geriye doğru çekilen prens kulenin penceresinden aşağıya düşmüş. Kulenin altındaki çalılar sayesinde hayatta kalmayı başarmış ama çalıların dikenleri gözlerine battığı için maalesef prens hiçbir şey göremez olmuş. Gözleri kör olmuş. Prens gözleri kör bir halde kaybettiği sevgilisi için gözyaşları döke döke ormanda dolaşıp durmuş. Ormanda bulduğu bitkiler ve yabani meyveler, sebzelerle karnını doyurmuş. O kadar uzun yollar yürümüş ki sonunda bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Ve o anda çölde şarkı söyleyen birinin sesini duymuş. Sesi de duyar duymaz onun Rapunzel olduğunu anlamış. Prens hemen şarkı söyleyen sese doğru hızlı adımlarla yürümeye başlamış. Bir yandan da sesleniyormuş. Rapunzel neredesin? Rapunzel prensin sesini hemen tanıyıvermiş. O da prense doğru koşmaya başlamış. Sonunda birbirlerine kavuşmuşlar. Birbirlerine sarılarak mutluluk gözyaşları dökmüşler. Rapunzel'in gözyaşları prensin gözlerini ıslatmış ve birdenbire bir mucize gerçekleşmiş. Prensin kör olan gözleri açılmış. Prens artık görüyormuş. İkisi sevinçle yola koyulmuşlar ve prensin ülkesine gitmişler. Oradaki halk onları sevinçle karşılamış. Prens ve Rapunzel hemen evlenmişler. Güzel bir sarayda yaşamaya başlamışlar. Ve bir ömür boyu mutlu olmuşlar. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri Rapunzel'lere ve yakışıklı prenslere, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.